Anayasa değişikliği ne anlama mı geliyor? Bütün güçleri üzerinde barındıran kuvvetli bir başkan. Başkanlık sistemi için tipik bir durum. İşte anayasamız tam da bu yüzden referandumla değiştirilmek isteniyor. Ancak uzmanlar başkanlık sistemiyle demokrasimizin tarihe gömüleceği yönünde alarm veriyorlar. Çünkü böylesine bir sistem değişikliği uygulandığında geriye demokrasi diye bir şey kalmayacak. Peki nasıl bir başkanlık sistemi dayatılmak isteniyor? Başkanlık sistemi geldiğinde başkan nasıl denetlenecek? Onu kim kontrol edecek? Demokrasilerde meclis, hükümet ve mahkemeler birbirinden bağımsız olarak birbirini denetler. O zaman yasama, yürütme ve yargıdan oluşan kuvvetler ayrılığı kalkınca ne olacak? Demokrasilerde meclis yasaları çıkarır, hükümet uygulamaya koyar, mahkemeler de bunları denetler. Türkiye'ye getirilmek istenen başkanlık sistemiyle kuvvetler ayrılığı tamamen ortadan kalkıyor. Buna göre başkan yayınladığı sınırsızca genelgelerle istediği gibi ülkeyi yönetir. Eğer isterse meclisi de feshedebilir. İsterse parti lideri olabilir, görüş ayrılıkları çıkabilir. Bu durumda başkan sadece kendisine sadık olanları görevlendirir. Böylece meclis hem gücünü kaybeder hem de bağımsızlığını. Yargıda yani mahkemelerde bağımsızlığını kaybeder. Başkan istediği yargıcıyı atayabilir, istediğinin de işine son verebilir. Yani başkan öyle bir güce ulaşır ki onu artık ne meclis ne de mahkemeler denetleyebilir. Kuvvetler ayrılığının sonu da işte bu yüzden Türkiye'deki demokrasinin de sonu anlamına gelmektedir. İşte bu yüzden vatanımızın ve milletimizin bağımsızlığı ve özgürlüğü için sen de hayır de.
Var buradayız. Haydi hayır diyelim. Bir güneş parlasın aman. Ha ha ha.